Merhaba, hoş geldiniz. Adım Ferhat Öztürk, Çalköy'ünden. Bilgi yaşam olarak sınırlıdır. Hayal gücü tüm dünyayı kapsar. Ne çare ki insanlar hayalsiz yaşayamaz. Yani hayal olmasa biz boğuluruz. Onun için onu bize Allah vermiş olduğu içimizde his, yani o olmasa biz gerçekten yaşayamayız. Ama bilgi bir diploma gibi de alırsın, sınırlıdır. Bir yere korsun onu, biter. Üniversite hayatı gibi okursun, biter. Orada kalır. Bilgi bir yere kadar sınırlı kalır. Ondan sonra hayal gücü tüm dünyayı kapsar. Kafamızda oluşturduğumuz hayallerle yaşamaya devam ederiz. Baktığımız zaman Türkiye'de okuma oranı düştü. Eğitim oranı çok düştü. Avrupa'da gazete sayısına bakıyoruz, oranlarına. Türkiye'de bu konuda oran, okuma oranları çok düştü. Zaten bizim toplum genel olarak altmış kelime ezberlemiş, onunla konuşuyor. altmış kelime ile devam ediyor. Başka bir şey, hep aynı kelimelerle tercüme ediyoruz her şeyi. Ufkumuz kapalı şu an Türkiye genelinde. Ekonomik açıdan, ekonomik boyuttan olsun, insanlar bir darboğazda yaşamsal olarak stres, bir de bu geçim derdi, çalışma konusu, örneğin Trabzon, Karadeniz bölgesi. Ben eğitim şart diyorum. Yani gerçekten eğitim şart yani bu konuda. Eğitim derken illa okumak değil. Her konuyla kendimizi daha iyi insanlar olarak daha çok e, geliştirmemiz lazım her konuda. Mesela bir çocuğa altı yaşında çekirdek kabuğunu yere atmamayı öğretirsen yirmi yaşına geldiği zaman o, o hareketi yapmaz ve çevre, toplum daha temiz olur, daha düzenli, daha eğitimli olur. Yani sistem bu. Yani affedersiniz, adam yere affedersin tükürüyor. Bizim böyle bir toplum anlayışımız var. Bizde yüksek sesle konuşma, özellikle bir Karadeniz insanında yüksek sesli sanki hiç duymuyor. Böyle sessiz, sakin, böyle ortama gittiğimiz zaman yüksek sesten, telefonla özellikle konuşurken kendini kanıtlamak gibi, böyle e, ispatlamak gibi, yani sen kendini oraya o alttakini sindirmek, bastırmak için böyle bir sistem artık bizim toplumda oldu. Hepimizde var yani, yok değil. Yani bir hırsız ancak kendi vicdanını çalar yani. Seni çalar ama o kendi aslında kendi vicdanını çalar. Gösteriş çok. <laughs> Özellikle Karadeniz bölgesinde gerçekten çok var bizim bölgede. Hepimizde olan bir şey. O bir aslında gösteriş demeyelim de bir heves, insanda olan bir heves. Bizim toplumda mesela bir gösteriş merakı oldu. Yani projelerde olsun, ev yapımında olsun, şeylerde olsun, e, günlük yaşamda, telefonlarda olsun, internetlerde olsun. Bugün sosyal medyada mesela bakıyoruz, hep güzel şeyler paylaşan şeyler var. Örneğin adam yemek yemeye gidiyor veya bir yere gidiyor, canım güzel bir şey ama bir de Onun daha şey zıttını, daha şeysini paylaşmak lazım. İnsanlar bazı şeyleri de görmesi lazım. Gerçekleri yani. İnsanlar böyle sanki ayrıştı birbirinden. Komşuluk ilişkileri ayrıştı. Arkadaşlık ilişkileri ayrıştı. Paylaşım çok zor olduğunu görüyorum. Bir de uzaklaşıyoruz. Toplum birbirinden uzaklaşıyor. Yani özellikle gençlere sanal ortamdan biraz daha uzaklaşması, gerçekleri görmesi lazım. Hele özellikle bu Z kuşağı diyoruz ya, bundan tamamen bu gençlerimizin çıkması lazım. Yani hayatın gerçeğine odaklanması lazım. Hep hazıra alıştı çocuklar, gençler. Yok okuyayım, öğretmen olayım da maaşımı hazır alırım. Onu, o yok. Şimdi Mustafa Kemal'in güzel bir sözü var. Herkes doktor, öğretmen, avukat olabilir ama hiç kimse sanatkar olamaz. Okumayabilirsin. Belki yeteneğin olmaz ama bir sanatkar olursun, bir mobilya ustası olursun. Ne olur? Orada kendini yetiştirir, orada üretim yaparsın. Gençlerimizden benim tavsiyem bu.